Kendinden şüphe etmek asla kaçamayacağın bir hapishanedir.
Evet.
Söylenecek en doğru söz bu gibi.
Siz bazı şeyleri farklı yapıyorsunuz. Bazı şeyleri farklı görüyorsunuz. Bu sizi tuhaf yapıyor olabilir ama aynı zamanda da müthiş yapıyor. Anlamıyor musunuz?
Bize neden yardım ediyorsun?
Çünkü tuhaf tipler birbirine destek olmalı. Ve kimse olduğu kişi yüzünden cezalandırılmamalı.
Yaşasın.
Hadi onlarla savaşalım.
Yaşasın.
Artık hiçbir yere kaçmak yok baykuş kadın. Bugün seni son kez yakalıyorum. Son kez.
Hadi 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 hadi.
Ha?
Luz?
Yediysem kendi gözümü yedim.
Bence dünya üçgendir.
Ve ben antik kurgu hikaye sanatını icra ediyorum.
Sen, sen kim olduğunu sanıyorsun?
Beni küçümsemeni hiç tavsiye etmem müdür mahluk. Çünkü ben Luz'um. Bir insan ve bir barış savaşçısıyım. Şimdi al bakalım sersem. Heh!
Uhu, işe yaradı. Evet.
Bu onun iyi ayrılıklarından biriydi.
Bir ayrılık değildi. Her neyse başka bir canavar daha bana aşık olmadan buradan gidelim. Evet. Anlaşma anlaşmadır. Seni evine gönderelim.
Gitmeden önce biliyorum aynısı değil. Ama bir kral taçsız olmamalı.
Bu yeterli bence. Hey sen bitki. Artık benim emrim altındasın.
Aa, ve bunu unutma.